Aydınlatma sektöründe Ar-Ge çalışmaları sonucunda önemli bir projeyi hayata geçiren Entek L E D, enerji tasarrufu sağlayan L E D armatör ürünlerinin üretimine başladı.
yedi bin metrekare modern üretim tesisiyle bünyesinde bulundurduğu bilişim yatırımı, makine parkuru ve yüze yakın personeliyle kuruluş, sektörün geleceği için teknolojik yatırımlarını sürdürmektedir.
iki bin sekiz yılında başladık Ar-Ge çalışmalarına. E, metal kalıpçılık, metal enjeksiyon sektöründen gelen e, yoğun talepler doğrultusunda biz de L E D teknolojileri üstüne bir şirket kurulması gerektiğini düşündük. E, şu anda günümüzde L E D armatür konusunda yapılan çalışmalar hep Çin, Tayvan gibi uzak doğu ülkelerinden boş kasayı e, ithal edip burada e, tabiri caizse merdiven altı yerlerde bir L E D ve sürücü montajı yapıp satmak şeklinde. Biz bunu yıkmak istedik. Ar-Ge bölümümüzde, tasarım bölümümüzde beş mühendis çalışmakta. E, bunun yanında yetmiş beş kişilik bir e, anonim şirketiz ve aylık kapasite raporumuz sekiz bin. sekiz bin adet L E D armatür üretebiliyoruz bir ayda. Ve bu da yaklaşık olarak yılda yetmiş iki bin yetmiş beş bin civarında L E D armatür demek. E, bu tarz adetlerde genelde kurumsal yerlerde e, bizi öne çıkaracak önemli özellik diye düşünüyorum. Şu an bildiğimiz üzere e, kendi kalıbını kendisi üreten, bunu kendi e, dökümhanesinde metal enjeksiyon yöntemiyle döken, kendi diş çeken, kendi kromatlama yapıldıktan sonra boyayan ve bunların üstüne L E D ve sürücü montajan bir yapı yok. Böyle bir entegre üretim tesisi yok. Biz bunu kurmaya başladık. E, bu hedefle yola çıktık ve bunu başardığımızda rahatlıkla söyleyebilirim. Önceliğimiz sokak aydınlatma armatürleri, e, karayolları, otobanlar için ve park bahçeleri için. E, bunların yanı sıra işte dış cephe aydınlatmada projektörlerimiz, e, antrepolar, depolar için endüstri armatürlerimiz ve benzin istasyonları için kanopi armatürlerimiz mevcut. E, bunların yanında da iki bin on dört senesi için düşündüğümüz iç aydınlatma yönelik downlight'larımız olacak. E, bunların yanında L E D panel ve wall washer'lar için de çalışmalarımız devam etmekte.
Mimari konsepte uygun alternatif çözümler sunan kuruluş, yenilikçi tasarım ve geniş ürün yelpazesiyle hizmet veriyor.
Öncelikle herkesin zaten artık aşina olduğu, bildiği konu enerji tasarrufu ile ilgili olan konu. Yüksek oranda enerji tasarrufu elde edilebiliyor. Mesela örnek vermek gerekirse iki yüz elli watt kullanılan sodyum buharlı armatürün yerine yetmiş beş watt, doksan watt L E D armatürleri kullanılabiliyor. Bu da yüzde kırk yüzde elli oranında tasarruf sağlaması anlamına geliyor. Onun yanında yine dört yüz watt metal halede projektörler yerine yüz yirmi beş watt, yüz elli watt gibi L E D armatürler ile bu çözüm sağlandıktan sonra hem bakım kolaylığı hem de amortisman süresinin kısa olması gibi ve e, civa gibi zehirli maddeler içermediği için de L E D'in birçok avantajı olduğu söylenebilir. E, biz de müşterimize, müşteri odaklı çalıştığımız için kendi ürünümüzü pazarlarken L E D'in avantajlarının çok olmasından ve maliyet yatırımı yüksek olan projelerde de L E D'in avantajlarını öne sürerek çalışmalar yapıyoruz. Birçok L E D armatür firması, L E D armatür üreten bir firma kalıp maliyetinin altına girmek istemiyor çünkü çok ciddi yatırım gerekiyor. Çünkü bir iki kalıpla da bitmiyor. Şu an otuz üç otuz dört farklı kalıbımız var ve bu ciddi bir yatırım gerektiren bir iş. Ee, hani bunların yanı sıra bizim kalıp yanında döküm, diş çekme gibi e, prosesleri de kendi bünyemizde bulundurduğumuz için bunların hepsi ayrı bir maliyet. Geleceği iyi planlayıp bütçeyi ve finansmanı ona göre organize edip e, çok planlı ve programlı çalışmak gerekiyor. E, biz bu şekilde yola çıktık. Bunu göze alarak yola çıktık ve iyi ki de yola çıkmışız diyorum.
Uyguladıkları L E D teknolojiyle daha az karbondioksit ve daha kaliteli aydınlatma çözümleri sunan şirket önemli projelere imza atıyor.
Proje bazlı çalışan bir firma olduğumuz için bize yönelik, bize önerilen ürünleri tasarlayabiliyoruz. Tasarım gücümüz olduğu için. E, çünkü bu konuda e, uzman mimarlarla çalışmalarımız oldu. Özellikle Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bir çalışmamız oldu. Dış cephe aydınlatmasını aydınlattık. Bizim için çok önemli bir referans olduğunu söyleyebilirim. Bunun dışında çok birkaç köklü kuruluşla da e, çalışma imkanımız oldu. Bizim için çok büyük avantajlar getiriyor. Hem kendimizi geliştirme açısından hem de geriye dönüp baktığımızda iki yıllık bir firma olmamıza rağmen e, çok başarılı bir iş çıkartıp e, çok da kendini geliştirmiş yönlü mimarlarla çalışma imkanı sağladığı için de çok mutlu olduğumuzu söyleyebilirim. İç aydınlatma yönelik çalışmamız başlayacak iki bin on dördün başına itibaren. E, Bunlarla ilgili Ar Ge çalışmamız devam ediyor. Özellikle az önce bahsettiğim gibi downlight, L E D panel ve wall washer için çalışmalarımız var. Ee, iç aydınlatma konusu daha rekabetçi bir sektöre sahip. O yüzden de çok temkinli yaklaştık. Hep endüstriyel yaklaşıp dış aydınlatmaya önem verdik ama bizden müşteri odaklı çalıştığımız için böyle istekler geldiği zaman iç aydınlatmadan da e, tedarik eden firmalar çalışmamız gerekiyor. O yüzden de e, iç aydınlatma yönelik çalışmalarımız devam ediyor. E, birkaç ay içinde onların netleşecektir. E, L E D armatörde bildiğiniz gibi en büyük sıkıntı soğutma kanalları. Yani soğutması iyi olmayan bir L E D armatörün genelde yayılan bir tabir vardı, elli bin saat minimum elli bin saat diye. O saatleri yakalaması imkansız. Özellikle Çin'den ve Tayvan'dan getirilen kalitesiz armatürlerin bunu sağlaması imkansız. Ee, biz en başta bu soğutma kapasitesini arttıracak, gövde estetiğini ve performansını arttıracak şekilde çözüm üretmeye başladık. Bunun yanı sıra kullandığımız komponentlerin kalitesine asla taviz vermiyoruz. Belli başlı marka L E D için ve driver için var. Ee, bunlardan taviz vermeyip e, soğutma kapasitesini de termal kamera ölçümlerimizle e, bunu da müşterilerimize sunuyoruz. Asla taviz vermedikten sonra da yolumuzun açık olduğunu düşünüyorum.
Dünyada yenilenen tüm teknolojilere hızlı adım atabilecek ve Türk malı etiketini kazandırabilecek bir yapıya sahip olan şirket, sektörden gelen talepler de göz önünde tutularak çalışmalarına yoğun bir şekilde devam etmektedir.
Birçok Avrupa ülkesinde ve Amerika'da bir yasa çıktı artık. Sokak aydınlatmaları L E D'e dönmek zorunda. E, çünkü bakım maliyetlerini asgariye indiren bir yöntem bu ve e, günümüzde L E D teknolojileri artık e, yani su götürmez bir gerçek. E, biz de bu yola baş koyduk. E, günümüzde de Enerji Bakanımızın bir açıklaması oldu zaten, hani L E D armatüre geçiş konusunda. E, ve yaklaşık olarak şu an Türkiye'de on yedi milyon direk olduğunu hesap edecek olursak e, çok büyük bir pazar. E, ve bu konuda da L E D armatürler konusunda da yerli firmalara önem verileceğini bildiğimizden dolayı da çok sağlam adımlarla ilerlemek istiyoruz. Belli başlı firmalar var. Bu işin öncülüğünü götüren zaten ve bu pazar çok büyük bir pazar, az önce bahsettiğim gibi. Direk sayısı çok olduğu için armatür, gerekli olacak armatür sayısı da çok fazla olacak. Ee, şu an için değil ama iki bin on altı iki bin on yedi senelerinde şu anda yüzde yirmi yirmi beşlerde olan L E D kullanımının yüzde altmış altmış beşe çekileceği öngörülüyor. Bu da zaten bu pazarın ne kadar büyük olduğunu göstergesi.
Yurt içi ve yurt dışı fuarları yakından takip eden kuruluş, geliştirdiği ürünleriyle normal armatürlere göre çok daha az enerji harcayarak önemli enerji tasarrufu sağlıyor.
Belli başlı yani yirmi otuz müşterimiz olsun diye değil. Zaten belli başlı kurumsal yönden çalışmak istiyoruz ve e, hani istikrarlı bir şekilde iki üç müşterimiz olsun ve bizim e, bu istikrarı sürdürerek çalışma kapasitemiz, performansımız sürekli artsın istiyoruz. O yüzden de bu fuar bizim için çok verimli geçti. Çok değerli insanlarla ve tanışma imkanımız oldu. Umarım o tanıştığımız ve değer verdiğimiz insanlarla da çalışma imkanımız olur. beş sekiz Kasım tarihleri arasında Rusya'da olacağız. Interlight e, Moskova fuarına katılacağız. E, bu L E D Lighting fuarında, geçen ayki fuarda yerli müşterimize yönelik çalışmalarımız oldu. Önümüzdeki aydaki fuarda ise ihracat müşterisi elde etmek istiyoruz. İhracat kapasitemizi arttırmak istiyoruz. Ve e, iki bin on dört senesi için belirlediğimiz plan ve program dahilinde de e, ihracat kapasitemizi arttırıp farklı alanlarda da hem Avrupa olsun hem de e, Orta Doğu ve Balkan ülkeleri olsun e, çalışma şeklimizi ve plan programımızı ona göre yapmak istiyoruz. Genelde endüstriyel çalışmalarımız olduğu için işte Orta Doğu Teknik Üniversitesi gibi, Şişli Belediyesi, Silivri Belediyesi gibi çalışmalarımız oldu. Bunların yanı sıra özel sektörlerde işte e, fren sistemleri fabrikaları olsun, tekstil fabrikaları olsun, endüstriyel armatür çalışmalarımız oldu.
Bunun yanı sıra otomotiv sektöründe de bazı çalışmalarımız oldu. Hem dış cephe aydınlatma, çevre aydınlatma ve iç aydınlatma ile ilgili. E, iki sene oldu ama geri dönüp baktığımızda çok verimli ve çok başarılı bir iş çıkardığımızı rahatlıkla söyleyebiliyorum ve bu da bana gurur veriyor açıkçası. L E D sektöründe e, müteahhitler bu işin içinde, biz sanayiciler bu işin içinde, mimarlar bu işin içinde ve herkes bir kombinasyon oluşturduğu için de Ar G E her zaman devam etmekte. E, çünkü dış aydınlatmada da, iç aydınlatmada da, e, işte kanopi olsun, benzin istasyonları için kanopiler olsun, endüstriyel aydınlatmalarda da çok farklı sektörlerde çok farklı istekler ve ihtiyaçlar doğduğu için de e, bu sektörün e, sürekli kendini geliştireceği su götürmez bir gerçek. Biz de buna ayak uydurmaya çalışıyoruz. Yerli üretim olmamızın avantajını sunmaya çalışıyoruz. Termin sıkıntısını ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. E, umarım önümüzdeki sene bizim için hayırlı olur ve e, bu L E D sektöründen gelen talepleri de göz önünde bulundurarak başarılı bir yıl geçiririz.